Altıncı ayın dördünde benim kızım iş görüşmesine e, diye gitmişti. Gittiği yerde katledildi. E, benim kızım gittikten sonra bir süre sonra ulaşamadım. İlerleyen saatlerde ulaşamayınca ben kayıp başvurusunda bulundum. Tabii telaşlandım çünkü ben çocuğumdan hiçbir zaman haber alamamazlık edemezdim. Haber alamayınca işte arkadaşlarını falan aradım. Ulaşmaya çalıştım, ulaşamadım. Karakola gittim. Karakola kayıp başvurusunda bulundum ki bir geri dönüş olmadı. Çocuğumu arama çabası içerisindeyken e, bir Star gazetesinden telefon geldi bana, Star Haber'den. Başınız sağ olsun diye. Tabii benim dünya başıma yıkıldı. E, gittim, benim çocuğumdu. Yani ekmeği uğruna gittiği yerde benim çocuğum vahşice katledildi. Adalet arayışımız sürüyor. Şu anda ne diyeceğimi de bilmiyorum. Gazeteciden öğrendim benim kayıp başvurum olduğu halde. Karakoldan beni sürekli uzak tuttular. Bunun sebebini şöyle söyleyeyim. Ee, bu canavarın elinin kolunun çok uzun olduğunu ve uyuşturucu baronu olduğunu söylediler bana. Dosyalarına bakarsanız görürsünüz. Benim büyük kızımın liseden kız arkadaşı tanıştırıyor. Kız arkadaşının sevgilisi bu şahıs. Ve kızıyla tanıştırıyor. altı aylık, yedi aylık mücadelemde hiçbir şey olmadı. Herkes bana kapı duvardı. Kimse, bir polisten bile, polis memurundan bile ben bir bilgi alamadım. Dosya gizli, kısıtlı kararı var dediler. Ben çocuğumun kıyafetlerini bile alamadım. Hep beni uzak tuttular. Benim ta ki ne zaman dosyam açıldı, davam açıldı, üç hafta oluyor herhalde yanlış hatırlamıyorsam. E, dosya açıldıktan sonra ben dosyayı okuyarak her şeyi öğrendim. Yani devlet tarafından e, bir kişi bana çıkıp da bir açıklama yapmadı. Ve dosya açıldıktan sonra ben dosyaya baktıktan sonra yani onların söylediği, haberlerde çıkan ve benim çocuğumun yaşadıkları o kadar çok farklı ki benim kızım kızının evine gidiyor ve kızının evinde benim kızım darp ediliyor. Birden fazla kız tarafından ve bu kızların kimisinin ifadesi alınıyor, kimisi ortadan yok ediliyor. Şöyle söyleyeyim, sadece basına verdikleri, ben her şeyi basından öğrendim. Basına verdikleri sadece kızımı kendi rızasıyla gitmiş gösterilen kısmı veriyorlar. Ama benim kızım oradan çıkarken dayak yiyor çıkıyor ve şahısın üzerinde silah var. Ama kendi gidiyormuş gibi. Kızının kamera kayıtları alınmıyor. Alınmayan birçok... Aslında bunları ben değil avukatım söylerse, çünkü ben yanlış bir şey söyleyip davaya zarar vermek istemiyorum. Hanım söylerse onları daha iyi olur.
Peki, e,
Şunu söyleyeyim ben size. Ee, kamera kaydın, kameranın olmadığı kör nokta var. O kör noktadan Oraya girip çıkılmış yani. Bunlar neden araştırılmadı? Bunlar neden dosyaya eklenmedi? Yani dosyaya eklenme, beni hep dosyadan uzak tuttular. Ben hep dosyadan uzak kaldım. Uzak kaldığım için hiç basın benden önce öğreniyordu her şeyi. Ben basından öğreniyordum. Hiçbir şekilde bana şey yapmadılar.
O dönemler
Şöyle söyleyeyim, ben kime el atsam bana bu işten uzak dur diyor. Yani bu tarzda bulaşma, giden gitti, bu işten uzak dur, kurcalama diyorlar. Bu kadar kolay. Ki bunu ben e, sonradan öğrendim. Benim dosyam gizliyken araştırdım. Çünkü kendi imkanlarımla araştırmaya çalışıyorum. Öğrendiğim kadarıyla Şirinevler'den e, Silivri'ye kadar bütün şeyler onun elinin altındaymış. Bana kimse bir şey yapamaz. Bütün herkes benim elimin altında. Kimse bana dokunamaz. Ama yurt dışına kadar da çıkabiliyor. O zamana kadar ben hiçbir şey öğrenemiyorum, bilmiyorum.
Evet.
Mustafa Bey, şöyle söyleyeyim, ben karakola gittiğimde, karakolun kapısında beklediğimde karakolun kapısından sürekli bizi uzaklaştırmak istediler. Ve ben şöyle söyleyeyim, gecenin bir yarısı adli tıp şey, otopsi sonucu bitiyor. Ondan sonra polis memuru beni karşı, karşısına alıyor. Ben hala kızım değil diye şey yapıyorum. Diyorum ki değil kızım. Çünkü bir memurun ağzından, bir polisin ağzından duymamışım. Ee, adli tıba gittiğimde ben tesis için giremedim. Çünkü dedim girersem ben oradan çıkamam. Girmedim ayakta durmak için. Oradan karakola gittiğimde bana bekle dediler. Ben gecenin bir yarısı öğrendim. Çok hayat dolu, çok merhametli, çocukları ve hayvanları çok seven, yani ekmeğini, bir lokma ekmeğini paylaşan bir insandı. Yani çok, o kadar çok sevgi doluydu ki herkesi severdi. Ben çocuklarımdan hiçbir zaman vazgeçmedim. Biz üçümüz büyüdük onlarla. Ben, çocuklarım benim, Sedef'im dört yaşındaydı ben babalarından ayrıldığımda. Yani o, o süreçte de biz çok zor şeyler yaşadık. Çocuklarım için ayrıldım zaten. Çok şiddet vardı. Çocuklarıma da vardı. Kendime katlanıyordum ama çocuklarım olunca söz konusu dedim ki yok. Aldım çocuklarımı. Ben onlarla büyüdüm. Üç kadın savaştık bu hayatta. Ki hiçbir zaman benim çocuğum, yani uyuşturucu diyorlar ya, benim çocuğum içenlere kızardı. İçenlere tepki verirdi. Onlara yardım etmeye çalışırdı. Ki öyle fazla çevresi olan, fazla böyle arkadaşı çok çok çevresi olan bir çocuksa değildi. Başarılı, lise döneminde bile Öğlene kadar okulda okurdu. Öğleden sonra okulun karşısındaki kafede çalışırdı. üç dört yıl. Liseyi böyle bitirdi benim kızım. Bir buçuk, iki yıl önce ikinci evliliğimi yaptım. Bir tane oğlum var. Şu anda iki kız, iki oğlum var. Yani üç çocuğum var. Bir şey söyleyeyim. Sözünüze bir şey eklemek istiyorum. Ee, benim kızım o eve gittiğinde iş görüşmesi için gitti dedim ya. Home office olarak çalışacaklardı. Evden çalışılıyor diye söylendi kızıma. Home office. Orada işi birkaç gün görecekti. Ondan sonra evden, bizim kendi evimizden çalışacaktı. Yani çağrı merkezi olarak söylediler benim kızıma. O şekilde o eve gitti benim kızım. Gitti, oradaki olan kızlar tarafından darp edildi.
Peki.
Sonra infazı verildi. Sonra aldılar öbür tarafa götürüp benim çocuğumu katlettiler. İki gün cesedinin başında beklediler. Kızımın, büyük kızımın liseden kız arkadaşı. Bu adamın sevgilisi oluyormuş. Sevgilisiymiş. Sonradan öğrendim ben bunun. Zaten o adama ulaşmamızın sebebi de o kızdır. Cenazede geldi işte. Ağzı yüzü yara atmış bir şekildeydi. Bizimkiler anlayınca ona soru sormaya başladılar. Tabii bu eli ayağı dolaştı, kaçtı gitti. Şimdi ulaşamıyoruz. Numarasını da değiştirmiş, her şeyini değiştirmiş, ulaşamıyoruz kendisine. Benim çocuğum e, toplumun ya da onların söylediği şekilde bir e, ölümü olmadı. Çocuğumu onlar bir şeyin içine sürükleyerek çekmeye çalıştılar. Benim çocuğum bunu kabul etmeyince benim çocuğumu katlettiler. Ondan sonra bu şekilde bir karalama yaptılar, yırtarız diye. Suçu bir kişi üstlenecek, ben yatar cezamı çıkarım. Siz dışarıdakiler işi götürürsünüz. Hesabı yaptılar ama benim çocuğum bir tane değil. Bütün çocuklar benim çocuğum. Bu dışarıdaki katillerin de, dışarıdaki bu işleri yapan insanların da hepsi cezasını çeksin istiyorum. Sadece Yavuz Güngör değil, Fırat değil, dışarıda eli olanlar da, darp edenler de neden darp etti? Bunlar, kızın bir tanesi piyasada yok. Belki o kız da kurban, belki o kız da şu anda öldürüldü. Bu neden sorulmadı? İfadeye bile çağrılmadı kız. İki kişi var ifadede. Neden darp ediyorsunuz? Benim kızım senin babanın sevgilisi olmadığını sen çok iyi biliyorsun. Ayça'nın sevgilisi olduğunu da çok iyi biliyorsun. Bu planlanarak yapılan bir şey olduğu apaçık ortada. Benim şu anki savaşım, benim çocuğum tamam gitti, öldü ama bundan sonra çocuklar gitmesin.
Ben bundan sonraki çocukların savaşını veriyorum aslında. Çocuğumdan fazla. Çünkü bunlar cezasını çekmediği sürece, bunlar dışarıda durduğu sürece bu şekilde katliamlar devam edecek. Bu şekilde gariban çocukların ailesi gel sana iş vereceğiz, şunu yapacağız, bunu yapacağız deyip birçok çocuğu katledip birçok ocağı belki katletmeyecekler ama pisliğin içine, bataklığın içine çekecekler. Ben bu dursun diye, bunlar cezasını alsın diye kefenimi sırtıma giydim. Kelleyi de aldım koltuğumun altına, ben bir yolda yürüyorum. Buraya bağlanırken ağlamayacağım diye kendime söz verdim. Aslında ağlamak acizlik değil ama onu bile acizlik olarak görmesinler diye. Ben öyle onların karşısına dikildim ki bunun hesabını verecekler. Hepsi verecekler. Bunda ben bu şekilde dik yürümezsem bundan sonra o kadar çok gariban çocuklar zehirlenecek ki, o kadar çok garibanların çocukları öldürülecek ki ben buna dur demek istiyorum. Benim çocuğum gitti zaten. Ben onu geri getiremeyeceğim. Benim çocuğumun çürümüş bedenini benim kollarıma verdiler. Ben tabutumu burada taşıdım. Şurada taşıdım. Yıllarca çocuklarımı ben burada taşıdım. En sonunda da tabutunu verdiler benim çocuğumun kucağıma. Ve hep beni uzak tuttular. Hiçbir şey öğrenemedim ben. Ben her şeyi dosyam açıldıktan sonra kendi kendime, gözlerim artık görmez oldu benim. Görmüyor gözlerim, görmüyor. O dosyayı okumaktan. Bitmeyecek, bu böyle kalmayacak. Bunun hesabını verecekler. Hepsi verecek. İçeridekiler de, dışarıdakiler de. Hepsinden soracağım hesabını.
Gerçekten.
Sonuna kadar davamın arkasındayım. Hiçbir tehdidi, onlar çok güçlüymüş ya. Bana diyorlar ki dokunma yanarsın. Ben dokundum. İnlerine gireceğim onların. Daha hiçbir kimsenin çocuğuna, hiçbir garibanın çocuğunu kuyuya çekemeyecekler. Ya da öldürüp de cesetlerini başında beklemeyecekler. Ben onların inlerine gireceğim. Bu kadar da yüreklilikle onların karşısına dikildim. Önce Allah'ım yanımda, sonra sizler, vicdanlı insanlar yanımdasınız. Sizlerle birlikte ben bunu başaracağım. Benim çocuğum gitti, geri gelmeyecek ama başka çocukların öldürülmesine hep birlikte dur diyeceğiz. Allah'ın izniyle buna güveniyorum, inanıyorum. Size de çok güveniyorum. Arkamda olacağınızı da biliyorum. Hiçbir şeyin üstünü kapatamayacaklar. İçeridekiler de dışarıdakiler de bunun hesabını verecekler. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Çok sağ olun.